Ünlü Tarım YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. on dördüncüsü düzenlenmekte olan Manisa Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda her sene olduğu gibi bu sene de standlarımızı kurduk. Çiftçilerimizi tüm tarım ekipmanlarında ihtiyaçlarını karşıladığımız gibi bu sene de Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda yeni çıkan tarım makineleriyle, yeni çıkan modellerle tekrardan buluşturduk. Tarım ve Hayvancılık Fuarı'na olan ilgi alakanızdan hepinize çok teşekkür ederiz. Ünlü Tarım Ailesi olarak her zaman yanınızdayız. Bütün çiftçilerimize standlarımızda çay kahve ikramıyla beraber yeni makinelerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Sizi standlarımıza bekleriz.